Paketlerimizi açalım şimdi. Çok fazla maçımız var zaten. O yüzden yavaştan başlamamız lazım. Güzel paketler var. İki tane hem Rivals Elite ödülleri var hem de Playoff ödülleri var. Ülkeleri paketi ne ya? Yine saçma sapan Dünya Kupası kartı çıkıyorsa direkt sal. Yarın Fransa, İngiltere, Portekiz, Fas var. Portekiz çok merak ediyorum ya. Rahat kazanacak mı acaba? Ki nadir altın oyuncu paketi. Bunlar biraz tırt paketler. Buradan çıkanlara göre ya bir hero ya da bir ikon alacağım. İkon alamam gerçi de. Q'l almaya çalışacağım düzgün bir şey çıkarsak Brolin yerine. Yani Arjantin'in bence Hırvatistan maçını penaltıya götürmek istemeyeceği çok malum. Hırvatistan da penaltıya götürmek için oynarsa sadece kaybeder gibi geliyor. Neuer geldi ama satılamaz. Kalan paketi ne ya? Bakarız ona da. Nadir oyuncu paketi evet ya. Neyse satılamazlardan kurtulduk şimdilik. Satılabilir paket. Aha ne oluyor lan? Hollanda. Ah be neyse Van der Sar geldi güzel. Oo bayağı para eder. Ulan ya satılabilir değil mi bu de? Kurtulduk beyler. Ne kadar ne kadar, bir dakika heyecanlandım. Ay 480K ne diyorsun ya, çok mutlu oldum. <laughs> Çok iyi lan. Oh be. Düzgün bir şey açtım ya sonunda. Sübhanallah. Ah bir de Harry Kane geldi. Aa. O kadar uzun süredir bir şey açamıyorum ki. Abi şansa bak mı? İkon gel, tepkiye bak. Oğlum ben var ya o kadar süredir açamıyorum ki. Hep iyi açıyorsun. Siz kafayı yemişsiniz. Ulan kaç tane ikon yaptım, bir tane düzgün bir şey açamadım. 480K. Oyunu bırakacaktım neredeyse. Şimdi... Tamam demedim. Ne oluyor? Tamam geç. Vardy gelmiş. Bunu satarız gerçi. Satılabilir miydi bu? Satılamazdı galiba. Satılamazmış. Gameplay yapacağım. Paketler bitsin. Cuma'dan önce paketi. Aa satılmamış. Walkout geldi. Casemiro. Yok Fabinho geldi. Güzel. Satacağım onu da satılmadı ya. Niye öyle oldu? Bu da satılamaz paketmiş. Bu bayağı iyi paket bu arada. Bam bam bam. İki tane var. İkisi satılabilir. Güzel. Hadi bakalım. Satılabilirden güzel bir şey var bakalım. Aa ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? İngiltere Santrafor kim bu? Dandik mi? Neyse Lineker. En azından ikon. Allah Allah. Ne kadar? 68K mı? Allah kahretmesin. Bu ne? Çok tırtmış ya. Vinicius Junior geldi arkasından. <laughs> Allah Allah.
Yok 40K bu. Ulan be düzgün bir ikon atsaydım var ya efsane olacaktı ya. 39.750'ye verdim. Allah Allah harbiden. 68 miydi? İyi ki biriktirmişim paketleri. Ay minimum da bir de. Gitmez ki şimdi bu. Neyse basıyorlar en azından. Bakalım koyayım da büyük ihtimal gitmeyecek. 86 yıldız paket açılır mı bilmiyorum da. Ne o? Bakarım şimdi. SBC yapacağız, elim mahkum zaten. Kim gitti? Vinicius Junior gitmiş. Hayret, hero yok. İkon yok. Højbjerg. 86'dan bana hiçbir şey gelmedi. Hadi güzel bir şat be. Aha. Fenom geliyor. Arjantin, Santrafor, Lautaro Martinez. Ah be. Ucuz ya. Arkasında peki. Oo, bayağı iyi. Rating olarak çok iyi bence. İyi açtık ha. Şimdi açalım yine maçlarımızı. Buradan durumumuzu da açalım. Ne yapmışım? 19'a 1 geçen hafta. İyi. Tamam. Eleme değil, hayır. Direkt böyle başlayacak. Brolin ya bana hantal geliyor Brolin'in. Pası falan fena değil. Cam için iyi de. Nedense hantal geliyor ya. Burcu 14. ayın kutlu olsun. Teşekkürler. Gold Van Dijk'tan çıkacak mısın? Evet çıkacağım. Güzel. Ronaldo her zaman hiç gelmedi sürece mimar. Buldum Van der Sar satılmamıştır çünkü altımıza girmişlerdi. Hazırız ha. Güzel oldu takım. Oynayalım bakalım. Aynen Van der Sar açtım. Gölge lazım olabilir. Olabilir hocam. Abi işte bak bu bitiricilikleri çok abartı ya Drogba'nın. Allah vayran. Explosive mi kontrol etme. Oyuncudan oyuncuya değişiyor tabii ki. Tomori'nin ifi. Ve kartı yok zaten. Gold var. Mbappe'den iyi santrafor var mı oyunda? İkonlar hariç. Mbappe'nin 93'lü kartı bitirebiliyor ama gold çok bitiremiyor bazen. Delirtiyor insanı. Nihat Kahveci olabilir. İspanya. Kovacevic. Kovacevic mi daha önce gelir? Nihat mı acaba? Kesin Kovacevic getirirler bunlar.
Aa sen PC'deysen evet. Hayır ya, Premier Lig'de oynadı. Tugay. Valla ben bir tane şut çektim o Hacı'nın Monaco attığı golü göstermek için ama top çok kötü yerlere gitti. Matrix. Di Natale'ye bakabilirsin. Biraz daha üstüne koyup Mbappe alırsın sonra da. Oyunu bu saatten sonra almaya değer mi? Olur. Yani vakit ayıracaksan, oynayacaksan al. Vay. İyiymiş. Niye sürekli start'a basıyorsun? Koyu tatlı. Renato mu yoksa Bellingham mı? Abi bence Bellingham daha iyidir ya. Yeni çıktı bir de. Ayman. Bir dakika, Prom lan bu. Bakayım. Değil gibi de kırmızı Mbappe açmış. Şanslı. Hocam Metin Can. Hoş geldin. Teşekkür ederim Metin. LC çektim. Niye kızdı ki? Pedri iyi. İdare ediyor. Düşmüş fiyat ama ben 330'a aldım. 300 de en son. 292 düşmüş dediğime geliyor. 250K demiştim ben. Bakalım düşecek mi oraya kadar. Allah vayran. Adamın forveti yok lan. Nice. Hoş geldin Grande. Aleykümselam Berkçim. E tabi Loretta hoş geldin bu arada. Çok teşekkür ederim. Riv9 mudur, Riv9 mıdır? Türkler Riv9, yabancılar Riv9 diyorlar. Çeyreğe gidiyoruz ya. Hangi maça gideceğimizi de bilmiyorum ki. İki tane kritik maç var. Liverpool. Bak ben İngiltere'ye gitmek istemiyorum ve İngiltere'ye vize almak zor zaten. Ben cidden İngiltere'ye gitmek istemiyorum artık. Sıkıldım İngiltere'den. 6 kere falan İngiltere'ye gittim abi. Yeter, başka yerlere gideyim. Mesela hiç Hollanda'ya gitmedim. Amsterdam'a gitmeyi çok istiyorum. Ama Amsterdam'da yok. Ajax leş gibi bir takım olduğu için bu sene. Madrid'e gitmeyi çok istiyorum. Bak Madrid cidden harika olur ya. Keşke gidebilsek. Fazla doldurdum. Öyle vurursun ancak. Vallahi Maldini hala Maldini ya, Drogba inanılmaz ya. Gerçekten yani. Abi nasıl düzeltmezsin ya? Bu hemen düzeltilmesi gereken bir şey. Hemen yani. Nice. Ve Ramos inanılmaz iyi oynadı ya. Ben Ramos dedim, neden oynatıyorsun? Ramos taşıdı yani. Ramos golünü de attı aynen. Ben de PC olmadığı için bilmiyorum. Ramos kaç PC ya? 70 miydi? 69 muydu? 61 pace'miş oğlum. Nasıl bu kadar hızlıydı ya? Length'i kalktı aslında da. Zorunlu değil ya. En iyisi PSG ve PSG karşı başka bir takım alırsan eziliyorsun.
Hacı'yı bence çok seviyorum. Mbappe satıp Rashford denesek nasıl olur? Olur, yapabilirsin. Benim için söylüyorsan benim Mbappe'm kiralık. Ha? Sadece FIFA için Xbox Series S mantıklı mı? Yani PlayStation 5 alamıyorsan ki fiyatı çok yüksek şu an. Tabii ki mantıklı. Niye mantıksız olsun? Ama hiç hızlı gelmedi bana Saka. Çok da genç değilmişim lan. Harbiden 22 yaşında kaleciyi kullandı ama ben de iğrenç vurdum ya. Bak switchlemedim ben. Birincisi ben switchlemedim. İkincisi de ben yukarı koşmadım. İkisi birden oldu. Allah'tan yemedik. Gider değil mi? Nasıl gol ya? <laughs> Hayır. Yeşil vurmaya çalıştım da. Ben hiç boş geçmedim ya. <laughs> 20-0 da yaptık, 30-0 da yaptık, 40-0 da yaptık. Hepsini yaptık. <laughs> Bayağı sert vurdu da. Nice hocam be. Georgi Hacı ya. Niye yeşil vuruyorum acaba bilmiyorum ama. Paris'e gelince sana geleyim olur. TR'deki aktif en iyi FIFA oyuncusu 2-3 tane var ya bence. Şu an ISO'da Mert de çok iyiler. Kaan da çok iyi. Berk de bence ciddi çıkış yakaladı. Yani iyi oyuncular var. Ay pozisyona bak lol. Ömer'cim hoş geldin. Bu maç zor arkadaşlar. Bu maçta bir kayba uğrayabiliriz. Belli olmaz. Penaltı çalma şuna be. Kafa vuruyordum ben orta. Verdi penaltıya bak ya. Zaten zor maç. Hocam klasik bir taktik deniyorum. Çok klasik ama bu adam yemez gibi bu klasik taktiği ya. Deneyelim. Yemedi evet.
Ay yeşil vurdum bir de ya. Aha, aynı kişi mi sürekli kız? Yok kız arkadaşım kardeşim. Nice. <laughs> Oraya mı vurdun gerçekten Brolin? Penaltıyı alan dışı mı bıraktı hakem, ben mi yanlış gördüm? Nice. Bu kadar çabuk da olacak bir adama benzemedi bu ya. Banlayacak bir şey mi yapıyor? Oğlum bu bana resmen sulanıyorsun ya. <laughs> Ayıp ya. Ha, beni bekletecek sandım. Tamamenler değil, hayır. 19 oldu son maç. Son maçı salalım mı oynayalım mı? Hadi oynayalım son maçı. PC'de oynarken titreşim oluyor mu? Bunu kapatabiliyorsun galiba ya. Evet, spor yapıyorum. Turnuva'nın yeni bölümü yarın olabilir belki, bilmiyorum yetiştirebilirsek eğer. Hafta sonu çok yoğundu yine. Oynayamadım. Ya Drogba at artık be. Üf, Maldini misin Drogba mısın o da belli değil. Aptal seni. Nice Drogba. Erşan abim benim 9. ayını kutlamış. Hoş geldin abi. Teşekkür ederim. Bak ben kaleci çekmedim biliyor musunuz? Ben yukarı çekmedim kaleci. Aşağıya çektim hatta. Hocam faul. Orada. Nice. Arroyo. Aa çok iyiydi. Harikaydı. Hacı Topsakal. Ümit Karan o, yanlış gördüm. Hocam perfect weekend. Güzeldi. Evet, folder açma seansımıza başlayabiliriz. Güzel. Aa iyi. Gerçi 10K'dır bu. 73 base'i var. Rüdiger mi alsam lan?
34K. Rüdiger kaç K? 20K'ymış hocam, vazgeçtim. Hadi düzgün bir kart at. Yapabilirsin bunu. Benzema güzel. Kafi. Şu nadir oyuncu paketi bence ayağa düştü ya. Eskisi kadar iyi değil. Şaşırt beni. Şaşırtmadı. Yine walkout değil galiba. Ruben Neves. Guimarães oynar ya. Niye oynamasın? Ben şey Hunter basıyordum ben galiba. Aha ne oluyor? Hadi düzgün bir şey at lütfen. Arjantin sol bek. Martinez. Ne kadar Martinez? 145K çok iyi. Oh be. Win oldu. Oh, harika harika. Ya bu ne Allah aşkına? Atıldı şey güzel. Walkout. De Jong. İyidir hocam. Ne kadar? Bakış açısı. Hacı'nın yüzü yok. Ben de Drogba'yı çok seviyorum ama Drogba gibi olmadığı için de ısınamadım tam karta. Yoksa adamdır yani. Hadi güzel kartlar at bize. Yapabilirsin bunu. Walkout vermedi mi cidden bu paketten? Ha vermiş lan. Evet Griezmann çok iyi oynadı bu turnuvada. Butra iyidir ya. Az önce cevaplamıştım zaten. Hacı'nın yeni çıkan kartı 90 mı? 91 mi liraydı? En iyisi Perisic mi gerçekten? Bu ne oğlum? Yayında bir sıkıntı yok ya. Dünya Kupası kartları gidiyor Dünya Kupası bittikten sonra. Promo kartı atmıyorum buradan. Dondurma attı. Bir de Kovacic atsaydı sövecektim ya da Brozovic. Bu ne oğlum? Şimdi Drogba şöyle zor maçlarda dönüşleri çok ağır bir kere Drogba'nın, onu söyleyeyim. Dümdüz oynamanız ve step over'ı çok iyi yapmanız lazım Drogba'yla. Ama bence alınır yani, oynanır. Bitiriciliği çok iyi. Her ne kadar bazı maçlarda kanser etmesi olsa da. Hacı bence çok iyi. Benim gördüğüm en iyi pasör cam. Hacı'dan daha iyi bir pas atan canlı oynamadım. Zidane falandır büyük ihtimalle. Bu da 50K düşmüş. Çok beğendim yani. Kaç gol? 19 maç 13 gol 13 asist. Çok iyi hocam. Bakayım bir dakika şeye, Drogba'ya bakalım. Satıldı mı? Aa, satılmış mı? Ya. Göstermiyor değil mi? 37 maç 69 gol atmışız Drogba'ya da. 37 maç 69 gol.
Playoff artı şey. 7 tane de şey oynamışım. Görev oynamışım. Ha, Rivals oynadım, pardon, Rivals. Hacı daha iyi bence Donovan'dan. Pedri iyiydi bence. Çok özel bir kart değil ama bence güzeldi yani. Bu da çok iyiydi bence Araujo. Hem hızlı hem de fizikli yani.
Yeah, I heard you knocking, but my I am not here. Watch out for the company you keep, 'cause people mad weird. I will pull up on you and address it, I am not scared. We just looking down on these from the top stairs. We been dropping.